Tamam canım. Belli ki biri bize şaka yapıyor.
Ay niye şaka deyince hep bana bakıyorsunuz? Şaka imalat, ithalat ve ihracatın tek ismi ben değilim ki. Rakip firmalar da var. Hoş. Kimse benimle boy ölçüşemez de.
Belki dizlerin üzerinde duran biridir.
Ya şaka değilse?
Şaka değilse tehdit mektubu.
İmdat!
Henüz kesinleşmedi Rüya.
Ha tamam o zaman. Ne imza ne hitap. Kim kimi tehdit ediyor ve neden?
Doğanın dengesini bozduğun için insanlık seni tehdit ediyor olabilir Ayten bacı.
Bence bir böcek ilaçlama şirketi seni tehdit ediyor. Yaz dolayısıyla haşereyle mücadele başladı ya.
Yok ya, çok komik.
Tek kişiyi kastetmiyor galiba. Baksanıza, sonunuz geldi yazılmış. Sonun geldi demiyor ki.
Belli ki yazan kişi çok kibar biri. Daha yeni tehdit ettiğim birine sen denmez ki, siz denir. Ben bir daha yüzümü yıkayayım.
Allah Allah. Kim bize sonunuz geldi diye yazar?
Bence ileri görüşlü biri. Faturalarımızı gördüyse.
Ben kimin yazdığını buldum. Çok kolay.
Kim?
Kim? Sapık.
İmdat!
Hala kesin değil Rüya.
Kesinleşirse söyle o zaman.
Tamam.
Sapık dadandı bize. Şimdi elinde elektrikli testereyle eve girip de bizi meşe kerestesi gibi kıtır kıtır doğradıktan sonra kollarla bacakları bir bavula, kafalarımızı bir bavula koyduğu gibi yurt dışına kaçırıp bavul ticaretine başlayacak tabii.
Kesin mi?
Kesin kesin.
O zaman İmdat!
Bacım!
Konuyu bir sapığın tehdit mektubundan alıp uluslararası bavul ticaretine kadar getirdin ya. Bir kere daha pes kadın.
Sapık değilse kim böyle bir mektup yazar?
El yazısından psikolojisi anlaşılmaz mı?
Bak bakalım. Türk basınının psikolojisi bozuk muymuş?
Ya lütfen. Konuyu nerelere vardırdık?
Tehdit mektubu olsa bile bize değildir herhal. Adresi şaşırmış olabilir. Belki başka birini tehdit etmek istemiştir.
Ama adresi burası sanıyor. Sağ ol. Çok içimi rahatlattın Asiye.
Yeter artık. Bence hala biri bize şaka yapmaya çalışıyor.
Ve boyu en çok bir elli. Sıkı bir şaka. Sevdim.
Bence de şaka. Üstünde durmayalım, olsun bitsin.
Bence de derdim ama o zaman seninle aynı fikirde oluruz demeyeceğim.
Hadi onlar şaka da bunlar şaka yapmıyor. Ödemeyezsek sonumuz geldi. Alın size bir yıl tehdit faturası. Nereye gidiyoruz be? Buraya gelin. Bu faturaları kim ödeyecek ha? Buraya. Keratalar! Ha! Keseyim mi topunuzu? He?
Şaka mı sanıyorsunuz? Kimsin sen be? Kimsin? Attı, Attı.
Vahit amca ne oluyor? Dur bakayım. Ne o?
Sen mi attın bu topu kardeşim?
Bırak Bırak.
Cevap versin bir. Sen mi attın?
Attıysa da ben attım der mi hiç?
Ben adamın gözüne baktım mı dedirtirim.
Ee, istersen bir sor bakalım. Hep orada oturduğuna göre belki de atanı görmüştür.
Daha neler. Bir kere muhabbeti başlattım mı gerisi gelir. Bizim evden çıkmaz.
Aa, iyi yürü hadi yürü. Kadın bizi deli sanacak.
Şengül, ben gelen geçenin biraz daha gözüne bakacağım.
Ne diyorsunuz bu işe?
Boyu benden en az beş santim uzun. Çok sıkı şaka, çok.
Polise gitsek.
Hemen gidelim.
Ya daha şaka mı değil mi belli değil. Polise ne diyeceğiz?
Sapık bizi bavullara doldurmak istiyor diyeceğiz.
Aferin.
Ben karakola bir uğrayayım.
Biz de evde durmayalım. Hadi hadi.
Hı, hadi.